Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Benim adım Barış. Hep şehir içinde video çekiyorum dedim. Bu sefer de şehir dışına çıkayım biraz dedim. Ve güzel yerlere geldim. İnsanlar burada koşuyor, yürüyor, bisiklet sürüyor. Ben de bisiklet, yeni bisiklet aldım. Aldığım yere yakın burası. Burası bisiklet aldığım yere yakın. Dedim biraz dolaşayım. Kamerayı da yanıma aldıydım. Şimdi kafaya taktım kamerayı. Ya açı pek hoşuma gitmedi. Normalde göğüse takıyordum. Göğüs aparatıyla. Şimdi kafa aparatına taktım. Umarım hoşunuza gider bu açı. Ama bir sonraki videolarda artık yine göğüsten devam ederim. Çok yüksekte oluyor. Bu arabada herhalde daha iyi olur bu yükseklik. Araba kullanırken, bisiklet sürerken mesela da göğüse. Aldığım bisiklet Gazelle. yedi vitesli. Bunun ayrıntılı detaylı videosu gelecek. Size tanıtacağım bisikleti. Eksiklikleri varsa onları halledeceğiz. Onları hepsini göstereceğim size. Dediğim gibi bisikleti daha yeni aldım. Eve daha gidemedim. Geziyorum biraz, sonra eve giderim. Diğer videoya başlarım. Bisikleti tanıtırım. Bazı yerlerde küfleri, küfleri var. Onları temizleyeceğim. Bisiklet kirli, onu temizleyeceğim. Onları göstereceğim size tabi. Kamera kafada düz durmuyor. Sağa sola gidiyor. Şöyle iyidir umarım. Direksiyonu görüyor musunuz bilmiyorum. Bu videoda idare edin. Diğer video daha iyi olacak. Kafada da durmuyor. Sağa sola kayıp duruyor. Neyse. Şu an Barendrecht yakınlarındayız. Buranın tam ismini bilmiyorum. Levhalarda yazıyor da dikkat etmedim pek. Bugün cumartesi günü. Herkes dışarılara çıkmış. Sağ tarafı biraz göstereyim. Kafa aparatın iyi yönü böyle. İstediğin yeri gösterebiliyorsun. Kafanı çevirerek. Burada park varmış. Çocuklar için oyun parkı. Hava soğuk. Şapka falan taktım. Üşümeyeyim diye.
Nereye gideceğim de bilmiyorum. Öyle rastgele sürüyorum. Bakalım nereye varacağız. Sağ tarafta kamp alanı varmış. Yerde ray var. Ne için ki? Şey olabilir ha. Çocukların treni oluyor. Trenle gezdiriyorlar çocukları. Herhalde o. Raylar çok küçük. Bak şuradan da geçiyor. Oradan da geçiyor ray. Gidiş geliş. Ya bisiklet sürmek güzel oluyor ya. Böyle temiz hava olunca güzel oluyor. Şehir içinden sürmekten daha iyi. Şimdi söyleyeyim de unutmayayım. Videoyu beğenin, like atın, abone olun. Daha çok videolar atacağım. Dediğim gibi bisikletin tanıtımı gelecek. Zili açmayı unutmayın, haberiniz olsun. Detaylı tanıtım gelecek. Gazelle bisiklet. Yeni yılınız kutlu olsun. Umarım iki bin yirmi bir daha iyi olur, daha güzel olur. iki bin yirmi pek güzel geçmedi. Burada sekiz Ocak'ta aşı yapmaya başlayacaklar. Türkiye'de ne zaman başlayacaklar bilmiyorum. Biliyorsanız yoruma yazın. Burada sekiz Ocak'ta başlayacaklar. Bize sıra gelene kadar bir sene geçer herhalde. Önce yaşlılarla falan yapacaklar ya. Sağlık çalışanları, yaşlılar. Hollanda yaşlı nüfus çok. Bayağı çok. Bize sıra biraz zor gelir. Güzel evler olsa da göstersek. Şuralarda ev yok.
Heerjansdam bir kilometre. İleride bir köy var, oraya gidelim. Heerjansdam. Evleri görmek istiyordunuz. Bakın evler. Çok güzel bir yermiş burası. Çiftlikler var burada. Burası da hem bisiklet yolu hem yayalar için. Hallo. Bromfietsers op rijbaan. Yani bisikletler veya mobilet mi diyorlar Türkçe'de? Araba yolunda gitsin. Koyunlar var. Ve sağa sola rahat gösterebiliyorsun bu açıyla. Şöyle. Şöyle. Ama büyük ihtimalle direksiyonu görmüyorsunuz şu an. Ya da az bir şey. İşte burası Hollanda'nın köyleri. Hep merak ediyordunuz. Şu arabaları sürmek için normal araba ehliyetine gerek yok. Saatte kırk beş kilometre gidebiliyorsun. Scooter ehliyet, ehliyetiyle sürüyorsun herhalde.
Nereye gidelim? Araba takip edelim mi? Nereye gidiyorsunuz? Köyün çıkışına gelmişiz. Ben en iyisi döneyim. Köyün diğer tarafını göstereyim size. Köy bitti herhalde. Dönüyorum şimdi. Güvenli bir şekilde dönelim. Motorcular kamerayı çene altına koyuyor. O açı da güzel oluyor. Göğüsten biraz yüksek oluyor. Kafadan da biraz alçak oluyor. Bu açıdan daha güzel oluyor. Ama kaskım olmayınca takamam. Sağa dönelim. Kulaklarım dondu ya. Küçükmüş köy. Zwijndrecht'in köyüymüş. Bakalım ileride ne var? Söz oversteken. Yolda gitmek yasakmış. Biz de kurallara uyalım.
Belirli günlerde çiftçilerden süt alıyorsun. Böyle düşük fiyata satıyorlar. Direkt çiftçiden gelmiş oluyor. Litresi altmış sent filan. İstediğin kadar alabiliyorsun. on litre, yirmi litre. Evde kendi peynirini yapabiliyorsun. Yoğurdunu yapabiliyorsun. Buralarda tarlalar. Ne ekmişler göremedim. Anlayamadım. Bilen var mı? Burada ne ekmişler? Dikkatli bakmaya çalışıyorum. Anlayan varsa yorumları yazsın. Gördünüz değil mi? Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun ve zile tıklayın. Çan işareti var, ona tıklayın. Ben video attığım zaman size bildirim gelecek. Videolarımı kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Hmm. Şöyle gidelim ben.